Selam arkadaşlar. Bugünkü e, Roblox'un e, Mert tişört yapmış. Mert nasıl yaptın kanki söyler misin? E, yapılışını öğret. Bir de Mert tele, e, telefonlarımı niye açmıyorsun Snapchat'ten? Seni merak ediyorum. YouTube'a niye girdi be bu şimdi? Bedava. Yani Mert ne olur kanki Snapchat'ten bana ulaş. Durmadan arıyorum. Ya bari bir cevap ver. Yok arkadaşlar, tık demiyor. Gidiyor, cevap vermiyor. Artık arkadaşlar annemin telefonundan atıyorum Mert arkadaşlar işte. Mert yazdım, onu bile şey yapamadı Mert. Yani ne oldu Mert? Bir derdim mi var kanki? Yani arkadaşlar Mert'in anlamıyorum. Hem arkadaşlar yakında Free Fire gelecek. Adopt Me de gelecek. Ee, baya bir oyun gelecek arkadaşlar. Adopt Me'de arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Dün akşam arkadaşlar, dün akşam sesim gelmediyse, dün akşam ne oldum arkadaşlar? Bizim patiyi verdim. Patiyi özledim ama ya. Patiyi verdim. Gittim adama Mert'in aldığı Royal E iki avı sinek, yani kanguru yumurtası. Ondan sonra e, bir tane de neydi be? Unuttum. Heh, unuttum be sayede. Onu verdim arkadaşlar. Bana neyi verdi arkadaşlar görse. Ne verdi görseniz yani siz bile şaşırırsınız. Hemen şöyle bir internetin yanına gideyim. Çalışsın. Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar bu böyle kalsın. Aa, açıldı. Ben bir yere gidip geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Ay. Ay eller. Ay. Hadi be. Hadi be. Açıl be. Güzel dostum. Açıldı şükür. Büyük olacağım arkadaşlar size de göstermek için. Dostum dostum. Güzel. Bugünkü ödülümüzü de alalım bari. Karakterim S G G T A Ninja eskici tim. Biz de eskici timiz herhalde. Allah Allah. Niye bugünkü ödülümü vermedi? Arkadaşlar bakın. Flash. Arkadaşlar hem fly hem ride. Yani böyle bir pet. Arkadaşlar bunun devamı gelecek. Sen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Mert senden cevap bekliyorum kanki. Kendine iyi bak. Herkes kendine iyi baksın. Abone, aboneleri yıkın. beş like istiyorum bu video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.